Efendim merhaba. Bugünkü okumamızda hanımefendi otuz dokuz yaşında, baskın el sağ. Öncelikle belirtmek isterim ki İz Okuyucu YouTube videolarına göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Beğenileriniz, yorumlarınız, abone olarak göstermiş olduğunuz katkılar bizim için çok değerli. Analize geçelim. Evet, öncelikle dikkati çeken burada akıl çizgisinin iki elde de farklı oluşu. Sol elde, pasif elde normal bir seyirdeyken dış Mars'a ulaşmış, yeterince uzun sayılabilecek bir akıl çizgisiyken sağ ele baktığımızda burada yine mesafeleri, başlangıç mesafeleri, e, ayrık mesafe var akıl ve hayat çizgisi arasında. Bunun anlamını değerlendireceğiz. Ama diğer çizgi, sağ eldeki akıl çizgimiz şöyle düşüyor direkt ve biraz kısa kalıyor. Normalde şuraya bir çizgi çektiğimizde buralara kadar ulaşması gerekiyor. Şuradan ayrılan bir dal var. Merkür'e doğru yönelmiş. Yani buralara gelmiş sayılabilir ama e, tam anlamıyla uzun bir akıl çizgisi değil. Şu çizgi akıl çizgisi değil. O kader çizgisinin başlangıcı. Burada şöyle devam eden bir çizgi bu. Yani akıl çizgisinin kopan bir parçası gibi duruyor ama o değil. Bu tamamıyla bağımsız bir kader çizgisi, akıl çizgisiyle bağlantısı yok. Şimdi akıl çizgisinin böyle Rahu bölgesinde dönmesi içeriye doğru şu şekilde, yani böyle kalması, özellikle aktif elde, özellikle aktif elde bu çok büyük kararsızlıklar olabilir kişinin hayatında. Özellikle kariyer seçiminde, iş ve eğitim bölümlerinde veya iş hayatıyla ilgili durumlarda hep kararsızlıklar yaşamış olabilir. Daha önceden halkla ilişkilerle ilgili çalışmalarda bulunmuş, evlilik hayatı gerçekleşmiş ve şu an yurt dışında çocukları var. E, iş hayatına mola vermek zorunda kalmış. Özellikle yine yeni bir ülkeye taşınmasıyla bağlantılı olarak tabii ki. Muhtemelen erken dönemde bazı sıkıntılar, kararsızlıklar olmuş olabilir. Ve şu önündeki süreçte yeni bir ülkede yine buna benzer sorunlar yaşayabilir. Yani iş hayatıyla ilgili konuları çok merak ettiğini belirtmedi. Sadece görünen çizgileri yorumlamamı istedi. Tabii ki kendisiyle ilgili edindiğim bilgiler de var. Bunları da paylaşacağım. Yani iki çocuk sahibi, şu an çalışmıyor, çocuklarıyla ilgileniyor ve evliliğiyle bağlantılı olarak yurt dışına bir göç gerçekleşmiş. Bu durumları değerlendireceğiz. Şimdi akıl çizgisinin böyle olması, Rahu bölgesinden dönmesi, bir şekilde buralarda kalması bazen dediğimiz gibi büyük kararsızlıklarla beraber etrafındaki insanların onun hakkında ne düşündüğü veya ne söylediklerini çok önemseyen, bu tür konuları kafasına takan birisi olduğunu söyleyebiliriz. Atacağı adımlarda başkalarının yorumlarını çok önemsiyor ve bazen bu adımları atmakta zorlanabiliyor, başkalarının bu durumla ilgili ne yorum yapacağına dair. Yani o yüzden bu tür konularda biraz daha dikkat etmesi gerek. Kendisine haksızlık etmemesi gerekiyor. Tabii ki büyüklerin ne dediği önemli ama çok fazla herkesin kendisi hakkında ne düşüneceğini de önemsemek başarısızlıklar getirebilir tabii ki hayatta. Ama kendisinin hayatta çok şanslı olduğunu belirtti. Kendisini şanslı olarak tanımlayan birisi. Yani şansın yanında olması tabii ki güzel ama dediğimiz gibi bu zihinsel özelliklerinden de bahsediyoruz burada doğal olarak. Özellikle buradaki mesafenin de fazlaca olması çok hızlı karar verme ve güdüsel hareket etme de olabilir. Böyle dönük, Rahu bölgesine dönmüş bir akıl çizgisiyle. E, hatalar olabilir bununla ilgili. E, dikkat etmesi gerekiyor tabii ki. Çok ani çıkışlar, ani kararlar. Yani birçok şeyi coşkuyla yapma isteği, birçok girişimde bulunma, istekli olma ama hep bir yarı yolda her şeyi bırakıyor anlamına gelebilir bu. Yani bir şeyi başlatıp sonunu getirmeme, birden çok şeyi başlatma, ilgilenme, ilgi duyma, e, meraklı olma da olabilir.
Sonuç olarak böyle bir durum oluyor. Ayrıca çizginin tabii ki kısa olması burada, yani şu bölümlere ulaşmaması, tam Merkür'e giden hat ulaşıyor ama ana hat burada buralara pek gelmemiş. Bunun da anlamları var doğal olarak. Yine hızlı karar vermeyle bağlantılı yorumlar yapabiliriz. Hatta çizgi düz bile olsaydı, buraya düşmemiş olsa bile. Yine çok atılgan, sonuçlarını fazla düşünmeden hareket etme. Özellikle şu mesafeyle beraber gerçekten çok cesur, atılgan, gözü kara ve girişken bir durum olabilir. Ayrıca yeniliklere açık bir fikir de olabilir. Bu pozitif bakış açısı, her şeyi iyi görme anlamında olabilir ve deneyimleme isteği. Tabii bu deneyimleri yaparken, adımlar atarken diğer insanların da ne düşündüğünü çok kafaya takan bir durumda ortaya koyabiliyor doğal olarak. Yapısal olarak bu böyle olabilir. Çünkü bir yere yönlenmemiş. Eğer bu dış Mars'a gitseydi diyecektik ki analitik bir yaklaşım, pratik, gerçekçi. Ay tepesine tam anlamıyla düşseydi tam anlamıyla hayaller aleminde yaratıcı yeteneklerle ilgilenen bir zihin olabilirdi. Ama burada bir kararsızlık var. İşte bir şeyi deniyor, vazgeçiyor, olmuyor, başka şey deniyor. Çizginin Rahu bölgesine, avucun ortasına doğru dönmesi. Ayrıca burada tabii Venüs'ün çekim etkisi de var. Yani Venüs'ten etkilenen bir akıl çizgisi de var burada, buraya doğru düşen. Venüs etkileri de olabilir üzerinde. Ya bu yine duygusal ilişkilerde son derece tutkulu, duygusal bir karaktere sahip olabilir. Yani aşkı ve romantizmi ifade etme konusunda iyi olabileceği, sanatsal düşünme, hayatın güzelliklerini önemseme, güzel yaşama isteği, hayatı güzelleştirme isteği o olacaktır. Bunun için çabalar gösterecektir. Sevdikleriyle yine derin bağlar kurabilir gerçekten. Özellikle yine kalp çizgisinin burada Jüpiter'e doğru gelmesi, bu yine ayrıca saçaklamalarla beraber kendisinin sevgisini gösteren ve beklentiye giren bir durumu da ortaya koyuyor. Yani sevgi önemli ve karşılık görmek önemli bu kişi için. Zaman zaman belki beklenti karşılanmasa da e, istek bu yönde. Şanslı olarak kendisini tanımladığı için evlilik hayatında da şanslı olduğunu düşünüyor bence. Zaten hayatı büyük anlamda değişiyor. Yurt dışına göç, yani farklı bir yaşantı, evliliğiyle tamamıyla hayatı değişiyor. Tabii bu bazen aşırı kıskançlıklar da ortaya koyabilir. Buradan Venüs'ten etkilenen bir akıl çizgisiyle. Yani sevdiklerini kıskanma ve onları koruma. Bazen akıl çizgisinin uzunluğu uzun yaşantıyla beraber okunabiliyor. Kendisi şimdi işaret parmağının daha uzun olduğunu belirtti. Baktığımızda burada şöyle uzun bir işaret parmağı var güneş parmağına göre. Güçlü bir Merkür, güçlü bir Venüs. Hayat çizgisi geniş açıdan alıyor. Yüksek bir Venüs. Bu, bunlar halihazırda zaten uzun yaşantı için, iyi bir enerji için önemli. Burada tek eksik nokta akıl çizgisinin biraz daha kısa kalması. Bu durumda tabii bilek çizginin de güçlü olması önemli. Şu fotoğrafta daha iyi görülüyor. Özellikle şurada ilk çizgi çift, şurada ince bir şekilde gidiyor. Çift bir çizgi var burada. Üçüncü çizgi. Şöyle dört çizgi görülüyor. Yani gerçekten önemli. Tek eksik nokta akıl çizgisiyle ilgili. Bu yönden yapılması gerekenler ne olabilir? Tavsiye, yani daha iyi olması için her şeyin e, zihni güçlendirmek. Bu nasıl güçlendirilebilir? Yani araştırmalara göre tutkulu olma, tutkuyla bir şey yapma, hobiler edinme, bir şeye odaklanma, severek yapma, aşık olma, zihne iyi gelen gıdalar, zihin egzersizleri, çokça kitap okumak. Özellikle yaşlılık döneminde de bunun faydasını görecektir zihin açısından. Yani bu tür gelişimler olursa her şey daha da iyi olur. Daha çok fizik gücüne dayalı bir yapı var kendisinde. Akıl çizgisi biraz daha güçlenirse iyi bir dengeye sahip olabilir.
Şimdi burada Merkür'e giden çizgiyi değerlendirelim. Şöyle hem de Merkür çizgilerine bir teması da var. Bu bazen bir sinirlilik durumu ortaya koyabilir zihinsel olarak. Tepkisel durumlar olabilir. Özellikle bu mesafeyle beraber zaman zaman fevri çıkışlar, söylemlerini kontrol etmeme, tepkisel davranışlar olabilir. Ama Merkür'e akan bir zihin de var burada. Merkür'den etkilenen bir zihin. Bu para aklının, iş aklının iyi olabileceği, özellikle üçüncü falanjlarda dolgun ve mesafe olarak iyi. Ve Merkür çizgilerimiz de çok güçlü görüyorsunuz. Şöyle net kırılmadan giden bir çizgimiz var. Şu şekilde. Paralelinde bazı çizgiler var. Bunlar bazen iyi evlilik anlamına geliyor ki evliliği de iyi bir evlilik gerçekleşmiş. Şanslı bir evlilik anlamına da gelebilir. Ayrıca yine iletişim konusunda, yetenekler konusunda da katkılar sağlıyor. Şimdi bu para aklının iyi olabileceği gerçekten bir durumu ortaya koyuyor Merkür çizgisinin böyle olması. Yani akıl çizgisinin burada Merkür'e doğru gitmesi, parayı sevme, para kazanma fikrinin her zaman kendisinde olması, kendisinin zaten bir Jüpiter'li olması, buradaki mesafeyle beraber mutlaka kendi işini yönetme isteği olacaktır. Başkalarının emri altına girmek istemeyen, bağımsızlık gerçekten böyle kişiler için önemlidir. Ne demiştik? Jüpiter'li olması zaten emir veren bir yapı ve Jüpiter tepesi de çok iyi porsiyon olarak. Bu gerçekten bir şeyi çoğaltma, büyütme ve e, yönetebilme kabiliyetlerinin iyi olabileceği, para konusunda, parayı yönetme konusunda da gerçekten iyidir. Para aklı çok iyi olduğunu söyleyebiliriz. Akıl çizgisinin bu bağlantısıyla beraber yine. Yani dominant, güçlü bir karakter e, Merkür'e de bakıldığında, ama dediğimiz gibi zayıf noktası kendisinin çok fazla başkalarının atacağı adımlarla ilgili yapacağı yorumlar kendisini etkileyebilir, çok sinirlendirebilir zaman zaman. Ona göre kontrollü adımlar atma isteyebilir veya kendini kanıtlama derdine düş- düşebilir. Yani bunlardan biraz daha kendisini soyutlaması gerekiyor atacağı adımlarda. Daha rahat olur kendisi adına. İletişimde de iyi bir hitabette de güçlü bir Jüpiter parmağı ve Merkür çizgilerinin de güçlü olması şu şekilde, yani güçlü çizgiler var şurada görmüştünüz. İletişimde de çok iyi olabileceği, gittiği ülkenin dilini de öğrenmek kendisi için çok zor olmayacak. Yine güçlü Merkür parmağıyla e, girişimlerinden sonuç alma yine ve e, iletişim, satış, pazarlama, e, ticari aklında iyi olabileceği, halkla ilişkilerle çalışıyor. Kendisi bir iletişimci zaten. Yani doğru bir meslek seçmiş daha öncesinde. Yine bunun üzerine çalışabilir. Tabii ki aynı mesleği gittiği ülkede yapmak biraz zor olabilir. Ee, öncelikle dile çok iyi hakim olması gerekecek tabii ki bundan önce. Tabii ki yapabilir ama dediğimiz gibi kolaylıkla da öğrenebileceği için başka bir dili çok fazla da zaman almayabilir kendisi için. Yine kendi mesleğine dönmesi açısından. Özellikle kader çizgisinin böyle ay tepesinden gelmesi, yine kalabalık ortamlarda da toplulukla çalışabilme, yine Jüpiter'in porsiyon olarak büyük olması burada güçlü bir Jüpiter'le yönetebilme, insanlarla ilişkisinin iyi olabileceği, güçlü bir iletişime sahip olabileceğini söyleyebiliriz. Özellikle kalp çizgisinde Jüpiter'e doğru gelmesi iyi bir empatiye sahip olduğunu da belirtebiliriz burada. Çok büyük bir ele sahip olmadığını söyledi. Fotoğraflarda tabii bu anlaşılmıyor. Çok minyon küçük bir elinin olduğunu belirtti. Bu kendisinin çok hareketli bir hissi olabileceğini ve zaman zaman enerjisel değişimler olabilir. Zaman zaman çok hareketli, zaman zaman sakin, değişken bir durum olabilir. İşte böyle bir el yapısıyla daha dikkatli, daha kararlı ilerlemekte fayda var. Daha detaylı incelemekte.
Çünkü tamam, Merkür çizgisi destekliyor araştırma yönünü, detay yönlerini ama akıl çizgisi burada biraz güçlü tarafı aşağı doğru düşen Rahu'da kalan kısım. Hatalar yapmaya müsait bir akıl çizgisi. Biraz daha dikkatli olursa iş hayatında veya özel hayatında daha minimum hatayla ilerler. Tabii zayıf küçük bir el fizik gücü olarak kendisini biraz daha güçlendirirse daha iyi olur. Spor yapması iyi gelecektir. Burada bilek çizgisine baktığımızda birinci çizginin böyle çift paralel ilerlemesi iyi bir fizik gücü olabileceğini bize aslında söylüyor. İyi bir zihinsel yapı. Psikolojik olarak da çok güçlü olduğunu söyleyebilirim. Ee, el yapısına baktığımızda güçlü bir psikolojiye sahip ve iyi istikrarlı bir fizik gücüne sahip. Bu anlamda bu böyle ve dört çizgi olması yine bu olumsuzluklardan korunma açısından, yine sağlık açısından önemli çizgiler ve şans para açısından da bunların böyle olması önemli. Dört çizgi olması bazen popülarite bu kişiler için önemlidir. Eğer elde de güçlü güneş çizgileri varsa, yani çizgiler fena değil, fark edilme, dikkat çekme bu kişiler için önemlidir. Ve bunu sağlamak için bazen lüks tüketimleri olabilir. Çok fazla giyme, para harcama veya iyi bir arabaya sahip olma, iyi bir eve sahip olma, bu tür durumlar önemlidir kendisi için. Hayat çizgimizin geniş açıdan alması, kader çizgisinin ay tepesinden başlaması, özellikle sol elde de şöyle bir göç işareti denilebilecek bir çatal var ay tepesine doğru. Yani doğru bir karar olmuş gibi görülüyor kendisi adına. Adaptasyonu sağlayabilir başka bir ülkede de. Şimdi tekrar Merkür çizgisine gelmek istiyorum. Yaklaştırdığımızda karakteristik olarak çok güçlü, istikrarlı bir çizgiye benziyor görüyorsunuz ve baştan sona gidiyor. Yani normalde açısından dolayı fotoğraflarda net görünmeyebilir. Yani fotoğrafa rağmen çok iyi görülen bir çizgi bu. Ee, ve paralelinde bir çizgi daha var burada güçlendiren bunu. Hatta şöyle bir çizgimiz daha var. Yani çizgi ne kadar güçlüyse iyi bir sindirim sistemine sahip olma, sağlıklı çalışan bir karaciğer, iyi bir canlılığa, güçlü bir e, duruma işaret. Yine güçlü bir immün sistem, mide iyi çalışan bir sindirim sistemine de işaret. Eğer Merkür çizgimiz güçlüyse bu iyi bir sigorta sistemi kendisi için ve tabii ki kader çizgimiz de burada mevcut. Onlar da iyi görülüyor. Özellikle orta yaştan itibaren çizgilerin çoğalması burada ve orta yaşlardan itibaren güneş çizgilerinin de belirmesi. Bu gerçekten e, bu dönemden sonra çocuklar şu an otuz dokuz yaşında yeni bir ülkede, daha önce orada iş hayatı tecrübesi olduğunu bilmiyorum ama güzel başlangıçlar önündeki yıllarda yapabilir tekrar ve iş hayatına girmek isterse doğru zamanlar yine en geç yani bir iki yıl içerisinde yine başlayabilir. Eğer böyle bir düşüncesi varsa uygun zamanlar olabilir. Çünkü çizgilerin de çift olması burada, güneş çizgilerinin de belirmesi eskiye göre yaptığı işleri daha çok takdir görmesi, daha çok e, şansın daha da artması anlamına da gelebiliyor. Zaten halihazırda kendisini çok şanslı tanımlayan biri ama öndeki süreçte çizginin de belirmesi daha hırslanma süreçleri olabilir. Bir numara olma isteği, işinde tanınma e, ve severek yapma işini anlamında önündeki süreç daha güzel, daha verimli olabilir. Ve burada akıl çizgisinde burada Jüpiter'e doğru yükselmesi gerçekten azimli, çalışkan, çaba gösteren bir yapıda kendisi bir şeyler elde etmek isteyen, kendi işini kurmaya çok uygun bir karakter. Bağımsız hareket etmesi gerekiyor. Uzaktan çalışabilir, daha bağımsız hareket edeceği işleri tercih ederse de olabilir ama topluluklarla da çalışabilir. Yani yine halkla ilişkiler olabilir veya insan kaynakları, yine halkla ilişkilerle ilgili konularda çalışabilir. Ama Bakıldığında yani bir yönetici olma, birilerinin emri altına girmeme isteği daha fazlaca olabilir. Eğer bunu sağlayabilirse verimlilik daha iyi olabilir. Özellikle şu fotoğrafta daha iyi görülüyor. Sol elde. Şöyle Jüpiter parmağının altında ince ince çizgiler var. Bu muhtemelen sağ elde de vardır ama o kısım biraz yani ufak tefek görülüyor. Fotoğraflarda pek çıkmamış olabilir. Azimli, çalışkan, başarılı olacağı ve iyi bir yönetici kabiliyetine sahip olabileceği anlamına geliyor. Zaten Jüpiter yönlerinden bahsetmiştik. Bu çizgiler daha da arttırıyor. Yine siyasetle ilgili konular olabilir, vakıflar olabilir. Yani topluluklarla, derneklerle çalışma olabilir. Yine yüksek özgüven, gerçekten zaten akıl çizgisinin böyle ayrı başlaması özgüven sorununun hiç yaşanmayacağı anlamına geliyor. Ve parmak düz, işaret parmağımız düz ilerliyor. Bu da yani hiçbir sorun yaşamayacağı, kimseye de ihtiyacı yok özgüveni sağlamak için. Kendi içinde bu zaten var. Ve görüyorsunuz buradaki birinci falanjlardaki çift çizgiler yine güvenilir, sır saklayan yönlerini ortaya koyuyor. Parmak uçları dolgun, iyi bir enerjiye sahip ve çok cesur görüyorsunuz. Şuradaki çizgiler toprak elementi dediğimiz durumlar var ya bizim izlerde. Çok cesur, cesaretli birisi. Zaten bu mesafede de bahsettiğimiz gibi yani çok atılgan, korkusuz birisi. Kişinin sağlıklı olduğundan bahsettik ama Merkür çizgimiz burada hayat çizgisinden geldiği için kendisi için her zaman sağlık önemsenirse, daha güçlü olursa fiziken, mental olarak, e, vücut sağlığı olarak her zaman daha başarılı olacaktır. Bunu sağladıkça her şey daha iyi olacaktır her zaman. E, sağlığını kendisini önemsemesi gerekiyor. E, ben şöyle işaretler gördüm burada. Boğa gözü gibi şöyle üçgenler var. Bu parmak izlerinden oluşan. Yani yetenek kabiliyetler var mı diye söyledim. Daha çok pratik, el beceriyle bağlantılı konularda iyi olduğunu ama öyle resim veya benzeri konuların pek olmadığını söyledi. O yüzden e, zaten güneş çizgisi varsa elde şöyle bir çatalla bitmesi, bu tek bir yeteneği çeşitlendirme, çoğaltma anlamında önemli. Yine masa başı işlerde de iyi olabileceği, mutlaka sanatsal yetenek, kabiliyetler olabilir. Hobi edinirse daha iyi olabilir. Yani seveceği hobiler edinirse özellikle akıl çizgisi için onun gelişmesi açısından mutlaka zihne iyi gelecek bazı çalışmalar, uğraşlar iyi gelecektir ve bazı özel yeteneklerini de keşfetmesi gerekebilir. Yani şu an resim yapmadığını düşünüyor ama belki bu resim olabilir veya sesle ilgili olabilir, görsel bir şey olabilir, çok farklı bir şey olabilir. Sporla bağlantılı durumlar olabilir. Bunları açığa çıkartması, zihnini bu tür konularla da meşgul etmesi gerekiyor. Çok fazla dünyevi meselelerde dalarsa, bunları görmezden gelirse yani hem psikolojisi açısından iyi olmaz hem de zihin sağlığı açısından iyi bir yatırım olmaz. Özellikle yaşlılık dönemi için bu yatırımları şimdiden yapmak gerekiyor zihnimize. Ayrıca akıl çizgisinin böyle bükülmesi bir anda ve yukarıya doğru dönmesi yine omurga sağlığı, sinir sistemini önemsemesi gerekiyor her zaman. Yani fiziki hareketlerde de buna dikkat edip güçlendirmesinde fayda var. Satürn tepesine doğru giden dikey çizgileri görüyoruz burada. Bunlar biraz fotoğraflarda silik gibi görünüyor ama bunlar gerçek gözle biraz daha iyi görünüyordur. Yani bu kendisinin kötü senaryoya göre hazırlandığı her zaman iyi bir organizasyon yeteneği ve disiplinli sorumluluklarının farkında olan bir yapı. Mal mülk edinimi açısından da bunlar önemli. Özellikle şöyle çıkan çizgiler var görüyorsunuz. Yani kendi işini kurma şu öndeki süreçlerde olabilir. Fırsatlar geçerse eline Şurada hafif üçgenler var. Stres çizgileri de var tabii ki oraya gelen. E, bu tam işte bu dönemde başlayan çizgilerin tekrar belirdiği, hatta çoğaldığı süreçler vardı ya kader çizgisinin şurada. Yine öndeki yani kırk yaş civarlarında başlayan çizgiler burada da güzel üçgenlerle belirliyor. Yani iş kurma olabilir. Özellikle çizginin buraya Satürn'ü göstermesi şu çıkan efor çizgisinin. Yani daha bağımsız, daha kendi işini de bağlantılı durumlar olabilir. Yani bir yönetici olarak bir yerde de başlayabilir. Eğer ev sahibi olmak istiyorlarsa bu süreçlerde uygun olabilir e, yatırımlarla ilgili. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ama e, eğer aklında böyle düşünceler varsa bunu da ben burada belirtiyorsam yani en azından biraz daha cesaretlendirmiş olabilir kendisini. Şurada şöyle bir balık sembolü var, görüyorsunuz hayat çizgisine. Bu iyi bir refah, iyi bir yaşantı. Ee, yine sanatsal konularda da yatkınlık. Zaten Venüs nitelikleri güzel. Akıl çizgisi de buradan etkileniyor. İyi bir yaşantı anlamına geliyor ve şurada yine güçlendiren bir paralel bir çizgi var hayat çizgisini ve geniş açıdan alıyor. Hayat kalitesi gerçekten çok iyi, derin bir çizgi. Çok güdüsel ve duygusal hareket ettiğini söyleyebiliriz böyle derin çizgilerle ve kendisinin hislerinin oldukça kuvvetli olduğunu belirtti. Çok fazla paranormal tecrübelerinin, deneyimlerinin olduğunu söyledi. Bu belki de burada çok farklı akıl çizgisiyle bağlantılı olabilir bu durumlar. Hem bilek çizgisinin burada birinci çizginin çift olması ve şöyle çizgiler var e, ay tepesine doğru giden, bunlar da yine bağlantılı durumları yansıtabilir. Ve akıl çizgisinin burada bir anda dönmesi Rahu'yla beraber yani farklı bir akıl çizgisi var. Bunlarla bağlantılı olabilir. Yani hislerinin çok güçlü olduğunu dediğim gibi ve çokça paranormal olaylar yaşadığını söyledi. Yine bu dediğimiz gibi farklı bir akıl çizgisiyle bağlantılı olabilir. Hem böyle Merkür'e gitmesi, hem aşağı doğru düşmesi, hem de çift bilek çizgisi, ilk çizginin çift olması ve şu çizgiyle beraber rüyalarının gerçekleşmesi gibi veya astral seyahat olabilir, duru görü yeteneği olabilir. Ee, gerçekten özel şeyler olabilir. Zaten Ay tepesinde de bazı işaretler var. Bunları biz sanatla ilgili konulara yorumladık ama e, yeteneklerle ilgili. Ama dediğimiz gibi bu farklı yetenekler olabilir. Psikik yetenekler olabilir ve güneş çizgilerinin, Merkür çizgisinin çift olması zaten ben her zaman söylüyorum videoda. Eğer çift Merkür çizgisi varsa İletişimde üst seviye, yani kalp gözünün açık olması gibi düşünebilirsiniz bunu. Hislerinin gerçekten güçlü olması anlamında yine bir bağlantı kurulabilir. Şimdi burada Merkür çizgileri evlilik çizgisine değiyor, görüyorsunuz. Ve güçlü bir evlilik çizgisi var. Yani evlilik konusunda şanslı bir evlilik olduğunu anladım zaten e-mailinde. Çizgi de güçlü. Ne kadar hafif aşağı doğru yönü olsa da iyi bir evlilik gibi görülüyor. Ve Merkür çizgilerinin buraya teması, hatta karışması çok seçici. Kolaylıkla yani bir kişi de hata yapmayacağı anlamına geliyor evlilik tercihinde. Doğru bir tercih yapmış gibi görülüyor. Şu an için memnunsa ve çizginin buraya temasıyla doğru tercihtir diye tahmin ediyorum zaten. Yine hislerle alakalı şurada bir çizgimiz var. Çok farklı yine. Bu normalde mutlaka şurada bir haç işareti de oluşuyor olabilir. Yani şu bölgedeki alışılmışın dışında işaretler, baş parmağın yani aile zincirinin hemen ötesinde başlayan farklı bir durum var. Nadiren denk geldiğimiz derin bir çizgi var oradan gelen. Yine bu konularla bağlantılı olabilir. Bu paranormal veya psikik durumlarla bağlantılı. Aslında videonun başına söyleyebilirdim bu özelliğini. Öne çıkan durumu kendisi için bu. Bu hislerle ilgili duruma kendisi de bayağı vurgu yaptı. Burada da evlilik çizgimiz sol elde fena değil. Yav işaretimiz yine güzel.
Görüyorsunuz şimdi akıl çizgimiz burada altyapı olarak iyi aslında. Yani gelişmeye müsait. Yani burada da çok uzun değil ama en azından buraya bir teması var ve dönük böyle kalmamış. Bu değişebilir ve kader çizgimiz burada daha istikrarlı bir çizgi var sol elde. Yani iç dünyasında aslında kendisine güveni çok iyi, iradesi güçlü. Bunu biraz daha dışarı, dışarıya yansıtması, diğer insanlara da kanıtlaması gerekebilir zaman zaman iş hayatında. Ee, güneş çizgilerimiz yine burada fena değil. Zaten kader çizgisi varsa güneş çizgilerimiz de iyi olması gerekiyor. Bunlar güçlü yerde. Merkür çizgilerini desteklemeyen burada bir tek Ring of Solomon'un olmaması. Yani Süleyman halkası yoksa bu demek değil ki yine hisler güçlü değil. Güçlüdür ama bazen bildiklerini aktarmada dediğimiz gibi veya şifacı yönlerde eksiklikler olabilir. Yani bu şifacılıkla ilgili konularda veya insanlara bir şey öğretme derdine girmemesinde fayda var. Daha çok birebir insanlara fayda sağlamada bazı sıkıntılar olabilir. İstediği gibi verim almayabilir veya kendisinin çok fazla insan psikolojisine meraklı olmayacağı anlamına gelebilir. İnsanlara bir şey öğretme veya onlara bir şeyde fayda sağlama derdine de düşmeyebilir çok fazla. Yani bu da gayet normal. Anlayışla karşılanmalı. Herkeste Ring of Solomon olması gerekiyor diye bir kural yok. Tabii ki olsaydı daha faydalı olabilirdi diğer insanlar için. Kendisi için de tabii ki daha işin psikolojisine yine daha felsefik konulara yönelme olabilirdi. Ama halihazırda güçlü Merkürler var. Çift çizgiler. Bunlar hem şans, para, yetenekler açısından, iyi bir evlilik açısından ve iletişim açısından çok önemli. Ve sağlık açısından tabii ki güçlü bir immün sistem. Stres çizgilerine baktığımızda çok fazla güçlü çizgi yok buraya doğru gelen. Çok zayıf çizgiler geliyor ve majör çizgileri kırmıyor. Yani stres mücadelesi iyi ve bunu pek dışarıya yansıtan birisi değil. Sol ele geldiğimizde sol elde de çok güçlü değil çizgiler. Bu açıdan bir sorun yok. Sol elde şöyle katılan çizgiler var. Yani bu iyi bir evlilik anlamına gelebilir. Özellikle sol elde kader çizgisine katılması. Karşı cinsten bu baba olabilir, kardeş olabilir veya eş olabilir. Bunlardan fayda görme özellikle ailede olabilir. Bu buraya katılan çizgilerle yine iyi bir aşk evliliği ihtimalini ortaya koyuyor. Burada da yine kırktan sonra beliren bir çizgi var. Gittikçe derinleşen bir çizgi. Hatta şöyle ince çizgiler de var. Yani kırk yaş sonrası önemli durumlar var. Bu sağ elde de görülüyor bu çizgiler. Yani öndeki fırsat ve hayat çizgisi üzerinde de bazı sağlamalar yaptık. Öndeki yıllarda yani üç beş yıl içerisinde önemli süreçler olabilir. İş kurma, tekrar iş hayatına geri dönme gibi veya mal mülk edinme ile ilgili doğru zamanlar olabilir. Sol elde de evlilik çizgimiz fena değil. Sağ elde daha güçlü sol ele göre. Bu yönde iyi bir gelişim var. Kalp çizgimiz yine çok benzer. Çok saçaklar var az da olsa. Ee, yine güçlü bir çizgi sayılabilir. Burada bir kırılma var. Tam bu bölgelerde varsa kalp sağlığına özen göstermesi gerektiğini söyleyebiliriz. Genetiksel bazı durumlar geliyor olabilir. İç Mars'tan buraya gelen hafif ince bir çizgi de var. Sağ elde orada da aslında bakıldığında yani varsa ailede kalple ilgili problemler ileride görülebilir. Ama sağ eldeki durum biraz daha iyi gibi. Ee, ama yine de dikkat etmekte fayda var. Ama genel anlamda güçlü bir çizgimiz var.
E, duygusal yıpranmalardan uzak durması gerekiyor kalp sağlığı ve psikolojisi için. Fiziksel olarak da kalp sağlığına özen göstermesi gerekiyor. Şurada bazı küslük çizgileri var. Bilmiyorum, yakın akrabalar olabilir veya aileyle bağlantılı bazı durumlar yaşanmış olabilir veya devam etmekte olan. Eldeki tepeler orantılı, yani bakıldığında eksik, garip bir durum yok. Denge var elde. Bunun dengeli olması yine üretkenlik, çalışkanlık, konulara farklı açılardan değerlendirebilme, ele alabilme açısından önemli. El bakıldığında avucun orta kısmı büyük çene, bu sahada kolaylıkla çalışabileceği anlamına da geliyor. Parmaklar çok uzun değil, kısa sayılabilir de hatta. Zaten pratik yönde sol elde akıl çizgimiz böyle. Sağ elde de aslında genel anlamda daha çok pratik eylemli ama bir anda böyle düşen bir durum da var. Daha pratik yatkınlığı var. Zaten hızlı hareket eden bir yapıda olduğunu belirttik. Bunu el yapısı da biraz bize söylüyor. Baş parmak burada kısa gibi görülüyor fotoğrafta ama aslında daha güçlü. Buraya bakıldığında fena değil. Yani bakıldığında orantısal olarak zaten zayıf durmuyor. Yav işaretimiz burada, burada da iyi. Hem sağlık hem şans, para, evlilik açısından önemli. Burada yine göç, seyahat çizgimiz denilecek güçlü bir çizgi var. Evet, mesela şu cross burada daha iyi. Haç. Bu mistik güçler, metafizik olaylardan bahsettik ya. Bu net bir işaret gibi görülüyor burada. Şöyle yine burada adacıklar, çocuk sahibi olma, iki çocuk olabilir yine. Hatta üç de olabilir bilmiyorum ama iki adacık burada güçlü. Ve burada bazı geometrik işaretler de var. Yine miras konuları veya aileyle ilgili bazı durumlar da olabilir. Şöyle gelen bir çizgimiz var. Bazı düşmanlıklar olabilir. Yakın çevrede dikkat etmesi gereken. Yav işareti kırılmamış ama iş ortamında veya normal ortamda her zaman gardını almasında fayda var. Herkese kolaylıkla güvenmemesi gerek. Kendisi güvenilir birisi ama başkalarına güven duyarken biraz daha temkinli olmasına fayda var. Burada bir sempati çizgimiz var net ve zaten yüksek Venüs'le buradaki fileli durumlarla sempatik, sıcakkanlı, dışa dönük, konuşkan birisi zaten ve lafını kesinlikle esirgemeyen birisi. Güçlü Merkür parmağından bahsettik ve akıl ve hayat çizgisinin böyle olması gerçekten çok konuşkan, dışa dönük, herkese konuşabilen, kesinlikle utangaç, çekingen birisi değil. Yani gittiği ülkede de kolaylıkla adaptasyonunu sağlayacaktır. Oradaki yeni dil öğrenme konusunda da yeteneği vardır. Mutlaka dil öğrenmeye özen göstermesi gerek. Hem zihin çizgisi açısından bu önemli, hem de oradaki adaptasyon açısından mutlaka ikinci dil veya üçüncü dil öğrenmesi kendisine iyi gelecektir ve kendisi için bu çok zor olmaması gerek. Buradan gelen bir duygu çizgisi var. Tam ilerlememiş. Yine tutkulu romantik yönlerinden bahsettik zaten, akıl çizgisinde Venüs'ten etkilenmesi. Derin bağlar kuran, belki çok fazla geniş çevre oluşturmayan ama yakındaki kişilerle de güçlü bağlar oluşturan birisi. Tutkulu, romantik zaten ve merhametli olduğunu da söyleyebiliriz buradaki işaretlerden dolayı ve kalp çizgisine buraya doğru gelmesi.
Yardımsever, merhamet, sevgisini gösteren, ayrıca yine beklentiye giren durumlar olabilir. Diğer lider karakterli kişilerle anlaşmakta zorluklar yaşayabilir. Mesela eşi bunun biraz tersi olabilir. Mesela onun belki güneş parmağı daha uzun veya Merkür parmağı biraz daha kısaysa belki daha iyi bir uyum sağlanmış olabilir ikisinin arasında. Yani bu bazen iki Jüpiterli de, yani ikisinin de işaret parmağı uzunsa iki kişinin, bu bazen iş ortağı da olabilir. Eğer anlaşabilirlerse büyük işler başarabilir iki Jüpiterli'nin güçlerini birleştirmesiyle. Evet, bir okumanın daha sonuna geldik. Umarım bilgilendirici olmuştur. Eğer siz de böyle bir analiz istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Teşekkürler.